Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Bir yorgunluk, bir hüzün, bir durgunluk, hayal kırıklığı, böyle bir haftaya başlanmış olabilir. Acı bir kaybınız mı oldu? Yakın çevrenizden birini mi kaybettiniz? Ya da işte umutla beklediğiniz bir işiniz hayal kırıklığı mı yarattı? Bunun hüznü var ama siz mücadeleye devam ediyorsunuz. Bütün gücünüzle mücadelenize devam ediyorsunuz. Pes etmeyin. Elbet her şeyin hayırlısı olacak. Yengeç bayanları zarafetinizle, asaletinizle e, dikkatleri üzerinize toplayacaksınız ve adım adım yürüdüğünüz, niyet ettiğiniz her neyse sizin başarınız olacak. Çok uzaklardan bir haber alabilirsiniz. Bir erkekle bir görüşme olabilir. Uzun zamandır görüştüğünüz bir erkekle elleriniz birleşebilir. Evlilik kararı alabilirsiniz. Hayatınızla ilgili sevgili yengeçler yeni kararlarınız var. Niyetleriniz aslında olmak üzere. Aşk ve para konusunda yavaş yavaş güzel kazançlarınız var. Ama bazılarınızda büyük ikilemler var. Ne yapacağını bilemiyor. Çok güvendiği dağlara kar yağdığını öğrenebilir. Umut ettiği, yıllarca mücadele ettiği bir ilişkiyi bir anda sonlandırabilir. Bekleyin. Astım krizleri, mide ağrıları, karaciğer fonksiyonlarındaki biraz fazlalık, rahatsızlık verebilir size sağlık konusunda. Terfiniz var, bir sınavınız var, zorlu bir sınavınız var. İnşallah sonunda kazanan siz olursunuz. Kısa yolculuklar, günübirlik yolculuklar gündeme gelebilir. Ee, çok büyük sıkıntı içinde olduğunuz bir konuda ben de işte elimden gelen ardıma koymam, istediğimi yaparım mı diyorsunuz? Ya da benim üzerimde bir ağırlık var, ne olduğunu anlayamadığım bir sıkıntı var, bundan nasıl kurtulurum diye mücadele ediyorsunuz, ettiniz ama artık dengele, dengeliyorsunuz her şeyi. Fikri sabitlikten kurtulman senin için çok önemli. Evet, bazılarınızın içinde biriktirdiği artık patlama noktasına gelmiş e, kırgınlıkları var, e, duygusallıkları var ve artık içinde biriktirdiği kini, içinde biriktirdiği hırsı tamamıyla dışa verdiği zaman büyük bir rahatlama hissedecek.
Eklem ağrıları var. Bazılarınız çok üzgün, çok sıkıntıda. Çocuklarla alakalı problemler olabilir. Eşler arasında bazı sıkıntılar olabilir. Bu yüzden biraz sıkıntı var. Ee, mahkemeniz, davanız varsa veya çok üstünde haklılığınızı iddia ettiğiniz bir konu varsa evet, adalet sizden yana olacak ve haklılığınız ortaya çıkacak. Hemen acil bir haber üzerine bir yere gidilebilir. Bir ev değişikliği gündeme gelebilir. <clears throat> Bir de bir kalp kırgınlığı, bir yolculuk var ama bu dediğim gibi üzüldüğünüz bir yakınınızı mı kaybettiniz ya da işte böyle beklediğiniz bir olay güzel olmadı mı, olumlu sonuçlanmadı mı, kalbiniz kırık, bir yola gitme durumunuz var. Uzaklaşmayı yeğleyebilirsiniz daha doğrusu ama büyük bir ihtimalle çarşamba gününden itibaren de hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Kapılarınız ardına kadar açılıyor. Güçleniyorsunuz. Maddi manevi huzur sizinle olacak. Zaferin kılıcını çekiyorsunuz. Artık ben buradayım, benim diyebileceksiniz. Yani kimse beni kız- kızdıramaz, kimse beni üzemez, kimse benim olanı benden alamaz olgusuyla ortaya çıkacaksınız. Aile bireylerinden destek görebilirsiniz. Maddi sıkıntılarınız varsa ailenizden bir erkeğin, babanız, kayınbabanız vesaire desteğini alacaksınız ve sıkıntınızın üzerinden geleceksiniz. Fikir ayrılıkları var, tartışmalar var. Bir mal davası olabilir, bir mahkeme olabilir. Bunda biraz belki bir, birebir sizin değil ama yakınınızdan bir insanın bunun yüzünden biraz tedirginlik olabilir. Aşk var yengeçler. Hani dilek ağaçları vardır ya, mecazen söyleyeyim. Dilek ağacının bütün dallarını dileklerinle doldurmuşsun ve o ağacın artık bir anda çiçeklenmiş. O her bağladığın kordele sana çiçek olarak geri dönmüş. Yani niyetin neyse bunları kavuşacaksın. Derin nefes al. Oh çok şükür de Allah'ıma hamdolsun başardım diyeceğin günler seni bekliyor. Çocuklarınızın okul durumu ile ilgili bazı problemler çıkabilir. Ee, nasıl diyeyim? Hani böyle e, belki birazcık e, engel demeyeyim de yanlış anlamayın. Hani e, otizm olabilir. Vücutsal bir, e, beyinsel bir sıkıntısı olan evladınız varsa bununla ilgili bir okul bulma, özel bir hoca bulma durumunda kalabilirsiniz. Allah yavrularınıza şifa versin inşallah. Hamilelik var. Bu hamilelik sürpriz olacak.
Beklemediğiniz bir hamilelik gündeme gelecek. Yengeç beyleri, işinizde olumlu gelişmeler sizi sevindirebilir bu hafta. Umduğunuz haberleri alabilir, umduğunuz maddi yardımı görebilirsiniz. Hadi bakalım hayırlısı olsun arkadaşlar. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Her videomda söylüyorum. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için bir kap su, bir kap mamayı ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Hayvanlar eşya değil. Bakamayacağın hayvanı alma. Evine alıp bir ay, iki ay bakıp da hevesin geçtikten sonra sokağa bırakma. Onun vebali çok büyük. Senden çıkar. Evinden çıkar, sevdiklerinden çıkar. İnanın çıkar. Allah'ın emanetini oyuncak gibi kullanırsan Rabbim de sana bunun cezasını verir. Hiçbir zaman unutma. Hayırlı haftalar diliyorum. Sevgi dolu, mutluluk dolu, bereket dolu haftalar sizlerin olsun. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.